Herkese merhaba sevgili dostlar. İlişkilerimize sahip çıkmak konusunda bolca video hazırlayıp sundum sizlere. Daha kaliteli, daha uzun, daha verimli nasıl yaşanır yorumlarımı aktardım da aktardım. Bugün ise bazen farkında olunan, bazen farkında bile olunmayan, bilerek bilmeyerek yapılan hatalardan bahsedeceğim. Çiftlerin birbirlerinden uzaklaşmasına sebep olan 7 tane davranış aktaracağım. Tabi bakıldığında belki de yüzlerce madde sayılabilir. Çünkü kişiden kişiye, karakterden karaktere bir sürü etken var. Ama ben burada gerek danışanlarımdan, gerek çevremden, bazen yaşadıklarımdan en sık karşılaştıklarımı derledim sizler için. Bu videomuzun aynı zamanda evli çiftler için de yol gösterici olacağına inanıyorum. Maddeleri hazırlarken onları da kapsayacak şekilde örnekler vermeye çalıştım. Uzatmayalım, hemen başlayalım. Bakalım neymiş çiftleri birbirlerinden uzaklaştıran davranışlar. 1. İletişimsizlik ve üslupsuzluk. Açılış maddemiz bir klasik arkadaşlar. İletişim. İletişim çok önemli. Anlat anlat bitiremedik. Hayatın her alanında önemli. Sokakta önemli, iş yerinde önemli, arkadaşınla önemli, eşinle, sevgilinle önemli. Bunu geliştirmek için çaba sarf etmezsen mutlu da olamazsın, başarılı da olamazsın. İletişim yeteneğim yok benim. Kestirip atmakla olmaz. Herkes iletişim yeteneğiyle doğmuyor. Düşünsene, doğuyorsun. Agu, magu, ınga, mınga. Doktor ne yaptın ya? Ne zaman çıkarız takribi buradan? Kadın doğumcular ne kadar alıyor? Çok para var mı bu işte? <laughs> Böyle bir yetenek yok. Zamanla geliştiriyorsun. Konumuza dönelim. İlişkide, evlilikte olmazsa olmaz bir şey iletişim. Eskide kaldı susup anlamasını beklemeler. Söylemeyip yapmasını beklemeler. Trip atıp düzelmesini istemeler. Bunlar ilişkiyi bitiriyor. Eritiyor günden güne. Görmek lazım bunu. Sonra neden soğudu oluyor? Soğuyor çiftler çünkü yoruluyor anlamaya çalışmaktan. Surat beş karış, yine ne oldu acaba? Yine ne yaptım da kaşlar çatık? Aman şimdi susayım da söylenmesin bana. Konuşmak, iletişim kurmak ilişkiyi kurtarır. Yanlış anlaşılmaları önler. Beklentilerin neler olduğunu gösterir. Fark edilmeyenlerin fark edilmesini sağlar. Ama bakın sadece iletişim de değil. Hep söylerim. Sadece konuşmak olarak algılarsanız yanlış yaparsınız. Üslup da önemli çünkü. He, yine surat beş karış, hadi dökül sık canımı hadi. Demek var. Canım konuşacaktık hani her şeyi diye yumuşatarak sormak da var. Sonuç itibariyle biri çiftleri birbirinden soğutur, diğeri ilişkiyi daha diri tutar. 2. Güvensizlik. Güvensizlik deyince olayı hemen aldatma potansiyeli olarak algılamayın lütfen. Tamam, onun da etkisi çok ciddidir ama güvensizlik kavramının daha geniş olduğunu düşünürüm ben. Meyve alsana gelirken ya da dur ben halledeyim, sen şimdi tazesini seçemezsin. Çürük çarık alırsın bir sürü. Ya alt tarafı meyve seçecek. Ne gerek var? Hem o güvensizlik duygusunu yaşatmaya ne gerek var, hem de o beceriksizsin lafını bir şekilde sokmaya. Hafta sonu alışveriş yapayım diyorum. Of, benim de gelmem lazım, sen şimdi kazıklanırsın. Ne gerek var bu cümleye, değil mi? Çoğunlukla da gidilmez mesela. Çıktın mı alışverişe? He ya, ne biçim kazıklanmışsındır şimdi.
Ya çocuk mu karşındaki? Ne gerek var değil mi? Örnekleri çoğaltmak mümkün. Yani bu güvensizliğin her durumu, güvenilmediğini gözüne gözüne sokmak çiftleri birbirinden uzaklaştırır. Bir torba elmayı tarttırırken bunu da alıyoruz ama gider gitmez inceleyecek, çürük çarık bir şeyler çıkmasa bari diye içinden geçirmek nasıl bir duygudur? Bunu yaşatmaya kimin hakkı var? Ben mesela denk gelmiştim. Bir şarküterideyiz, adam şu cümleyi kurdu. Dostum tazedir değil mi? Bayatsa hanım evden kovar gelir burada yatarım valla. Hoş mu şimdi hanım abla? Eşini 100 binlik bir YouTube kanalında reklam yaptın. Diğer konuya girmiyorum bile. Telefonu eline aldın ama kim bilir yine ne hatlar karıştırıyorsun. Telefon kaç saattir çalıyor, neden açmıyorsun? Bu saatte neden çevrim içisin? Bu cümleler ve davranışlar ilişkiye zarar verir. Çiftleri birbirinden uzaklaştırır. Bunu bazen görmek gerekir. 3. Yanlış zaman, yanlış hamle. Şimdi çok önemli örneklerin olacağı bir madde olacak. Bir konu olmuş. Kırılmış bir taraf. Üzülmüş. Bu konu sonuca bağlanana kadar gündemde. Bir şekilde gündemde kalacak. Ama konuyu bağlamak yerine, özür dilemek yerine jest yapmaya kalkılır. Konuyu geçiştirmeye kalkılır aslında. O eski konudaki kırıklık, üzüntü geçmediği için yapılan o jest bir anlam ifade etmez. İfade etmeyince de jesti yapan kişi ben ne yapsam yaranamıyorum düşüncesine ulaşır. Bir tartışma çıkmış çift arasında. Evli bir çift olsun. Hafta sonunu erkek evde geçirmek istiyor. Kadın ise bunalmış, çıkalım bir yerlere gidelim diyor. Adam kendince haklı, yorgun, biraz evde zaman geçirmek istiyor. Kadın kendince haklı, biraz sosyalleşmek istiyor. İlk maddemizde en önemli konu, iletişim yok. Patlak veriyor. Sen öylesin, sen böylesin. Sen anca giy pijamalarını, poponun şeklini almış kanepede otur, oyun oyna. Erkek karşılık veriyor. Sen dizleri çıkmış çamaşır suyu lekeli taytına bakmadan bana laf mı söylüyorsun? Bel altı vuruluyor. Gereksiz sözler, gereksiz iğnelemeler. O hafta kavga dövüş. Bir hafta boyunca suratlar beş karış. Hafta sonuna doğru erkek geliyor. Bilet almış ya da rezervasyon yaptırmış bir yere. Hafta sonu buraya gidiyoruz diyor. Şimdi o kavga, o kötü sözler silinip sıfırdan bir etkinliğe gidilmez. Kadın bu kadar kolay geri adım atmak istemez ve olaylar gelişir. Ya program diyordun, al işte yer ayırttım. Kadın cevap veriyor. Sence ben gider miyim oraya? Ya madem gitmeyeceksin neden kavga çıkardın? Bakın aynı pencerede değil iki tarafta. O o zamandı, madem öyle kavga etmeden önce yapsaydın diyor kadın. O zaman bu zaman sonuçta yaptım mı yaptım diyor erkek. Ben söyledikten sonra anlamı yok diyor kadın. Şimdi kadın egosunu orada teslim etmeyecektir. Erkek ise daha da sinirlenecektir. Bakın bu tartışma böyle uzar gider. O programa gidilmez. Gidilse de keyif alınmaz zaten. Ayrıca şöyle diyaloglar yaşanır iç sesle. Kadın içinden konuşur. Şuraya bak, yer ayırttığım yerde bir şey olsa bari. İnsan fikrimi sorar. Erkek içinden geçirir. Hale bak ya, ağzımla kuş tutayım yaranamam. Oğlum sende suç var. Ne gidip masraf yapıyorsun? Şimdi bu senaryoda kadın kırılmıştı. Ters tepkiyi görünce erkek de kırıldı. Oturdu anında şunu düşündü. Bu ilişkiden bir şey olmaz. Kadın içinden geçirdi. Yok anlaşamıyoruz. Zorlamamak lazım. Aslında çok net her şey.
O konuda tartışmayı gereksiz cümlelerle alevlendirmemek, ortak nokta bulup konuşmak. Bu hafta çıkmayalım, haftaya başka bir yere gideriz, ne dersin gibi. Hadi hiçbir şey olmadı mı? Konuyu tatlıya bağlamak için adım atmak. İki tarafta bu arada. Erkek de adım atabilir, kadın da. Çünkü bu kavgayı iki tarafta körükledi sözleriyle. Sorunu çözmeden yapılan tüm jestler insanın iç sesinin daha bir olumsuz cümle kurmasına sebep olur. 4. Çevreye karşı eleştiri ve uzaklaştırma çabası. Herkesin hayatında iyisiyle kötüsüyle belli insanlar var. Ailesi, dostları, arkadaşları, akrabaları. Çiftler birbirlerine karşı bu insanlar için baskı yapmaya başladığı anda uzaklaşmalar başlar. Çünkü aslında hayata karşı müdahale başlamış olur. Bazen yoldan çıkarttığı düşünülen bir arkadaş, bazen akıl verdiği düşünülen bir anne. Bazen sevmediği düşünülen bir kuzen. Bu tarz kişilere karşı yapılan her adım çiftlerin birbirlerinden uzaklaşmasına sebep olur. Bu durum bir süre sonra misillemeye döner. Yalnızlaşmaya kadar giden bir süreçle sonlanır. Annenden mi alıyorsun bu akılları? Yok canım, benim annem senin ablan gibi fitne fücur değildir. Tabii canım, ondan dolayı beni her gördüğünde kızım sen de çok kısa boylusun, nasıl uzanıyorsun bu mutfak dolaplarına diye laf sokuyor. Senin ablanın enişte bey keşke boyun uzun olacağına beynin daha çok çalışsaydı demesine karşılık yapıyordur büyük ihtimalle. Bu tarz durum ve söylemlerin artması ve abartılması ilişkiye zarar verir. Çiftlerin birbirlerine uzaklaşma adımlarının büyümesine sebep olur. Önüne geçmenin çözümü iki kelimede saklıdır. Önce saygı, sonra üslup. Sonrasında herkesin ayrı bir birey, herkesin ayrı bir çevresi olduğunu kabullenmek. Her şeyden önce bu çevreyi değiştiremeyeceğini kabullenmek. 5. Takdir etmeme, değer göstermeme. Bu sadece çiftler için geçerli değil. Tüm ikili ilişkiler için dikkat edilmesi gereken bir nokta. İnsanlar hayatlarındaki kişilerin değerli olduğunu göstermelidir. Benim için değerlisin, benim için önemlisin demek çok önemlidir. Bakın, ben sensiz yaşayamam, ben seninle varım demek değil. Benim için önemlisin, benim için değerlisin. Güzel bir çift söz, beğeni içerikli cümleler, takdir edici hareketler. İlla fiziksel manada değil, her şey için geçerli. Şöyle bir örnek vereyim. Erkek eşini güzel ve pahalı bir mekana yemeğe çıkartıyor. Güzelce yiyip içiyorlar. Hesap ödüyor erkek. Kadından şöyle bir homurdanma. Buzdolabını yenilerdik o paraya. Şimdi bir daha o adam o jesti yapar mı kadına? Yani tabii erkekler de az değil çoğu zaman. Çok detaya girmeden bir tane örnek vereceğim. Kadın giyinmiş, hazırlanmış kocası için. Romantik bir gece için. Adam kadına bakıyor. Bu ne böyle ya, hediye paketi gibi olmuşsun diyor ve gülüyor. Bir daha o kadının içinden bir şey yapmak gelmez. Özellikle cinsellikle ilgili madde anlatmayacağım ama çok hassas noktalar. Bir defa küsülürse devamının bir çığ gibi gelecek olan noktalar. Ah ne güzel bir geceydi değil mi sevgilim? Markete gidip gelseydim daha çok yorulurdum sevgilim. Cevabı ister espri olsun ister laf sokma olsun. Göz göre göre karşındakinin uzaklaşmasına sebep olacak davranışlar işte. O yüzden sevgili dostlar, biraz düşünmeli tepki vermeden önce. Biraz takdir etmeli.
Biraz güzel bir şeyler söylemeli. Çünkü bir çift söz dersin, ne olacak dersin. Ama o kullandığın ya da kullanmadığın sözler ilişkini, evliliğini bitirir, fark edemezsin. 6. Koz kullanma merakı. Ayrılık tehditleri. En sevmediğim konuya geldik. Arkadaşlar ben koz kullanma, tehdit etme gibi şeylerin ilişkiden uzak tutulması gerektiğine inanırım. Çünkü bu tarz içerikle kullanılan her cümle, yapılan her hareket ilişkide insanların birbirlerinden uzaklaşmasına sebep olur. Bir ego savaşına dönüşür olay. Ortada bir şey yokken acabalara sürükler insanı. Uzak duracaksın. Hemen ilk soru gördüğünde bitsin o zaman demeyeceksin. Ben dondurmayı kaymaklı severim. Ya çikolata dondurma dururken de kaymaklı ne bileyim. Ya katılmıyorum, bence çok zevksizsin. Ya sensin zevksiz esas. Bence bu ilişkiden bir şey olmaz. Bence de olmaz. Bitsin bitsin. Biter o ilişki bir külah dondurma yüzünden. Limonlu turşu mu sirkeli turşu mu esprisini hatırlayın. Hadi canım diyenler olacaktır belki. Arkadaşlar ben yatağın sağ tarafında yatarım. Hayır canım orada ben yatarım diye evlilik bitiren çift görmüştüm ben. Bardak altlığı kullanmıyor diye ben onun bıraktığı lekeyi temizlemek zorunda mıyım diye ayrılmış çift gördüm ben. Bu ayrılığı koz olarak kullanmak, ayrılıkla bitirmekle tehdit etmek o kadar tehlikeli bir şeydir ki dönüşü olmayan bir yoldur bazen. Köprüden önce son çıkışı es geçmektir bazen. Çünkü kimse geri adım atmaz. Küçücük bir mevzu ego yüzünden, bir çift söz yüzünden biter. O yüzden ilişkide terk etme tehdidi çiftleri istemsizce birbirlerinden uzaklaştıran önemli bir faktördür. 7. İlgi, emek. Sevgili dostlar, sık sık dile getirdiğim bir sözüm var benim. İlişki boş zamanları değerlendirme aktivitesi değildir diye. İster evli olunsun, ister ilişkide olunsun. Beraberliğinize emek harcamak, beraberliğinize ilgi göstermek durumundasınız. Bir bitki alırsınız, sulamak zorundasınızdır. Gün ışığını alıp almadığını kontrol etmek zorundasınızdır. Bir iş yeri açarsın, bir işe başlarsın. Başarılı olmak için üstüne düşmen gerekir. İlgi göstermen gerekir. İlişki de aynı. Aldım bitkiyi orada köşede dursun. Olmaz. Açtım bir iş yeri, hadi sanal bir mağaza açtın diyelim. Bıraktın orada müşteri gelsin diye bekliyorsun. Gelmez. Bir şeyler yapman lazım. İlgilenmen lazım. Emek harcaman lazım. Araştırman, görüş alman lazım. Lazım da lazım. Göstermedin mi o emeği? Göstermedin mi o ilgiyi? Sürmez. Sürdüğünü zannediyorsan da yanılıyorsun. Göremiyorsun muhtemelen. Yok vallahi benimki hiç takmaz, öyle ilgidir, emektir. Yıllardır maşallahımız var. Ben sana söyleyeyim, maşallahı inşallahı yok. Patlar yakında o volkan. Ya nazar değdi diye dolaşırsın etrafta. Emek harcamadığın hiçbir şey değerli değildir. Emek harcamadığın her şey bir gün senden gidecektir. Çünkü emeksizlik ve ilgisizlik çiftleri birbirlerinden uzaklaştıran en önemli faktördür. Siz de yorum kısmında fikrinizi belirtin dostlar. Çiftleri birbirlerinden uzaklaştıran sizce hangisi? Bizimle paylaşın. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.